Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın 2019-2020 basın özgürlüğü raporuna göre gazetecilerin sanık veya davalı olduğu en az 166 yargılama yapıldı. Son bir yılda 103 gazeteci 108 kez gözaltına alındı. Gazeteciler toplamda en az 178 yıl, 6 ay, 9 gün hapis cezasına çarptırıldılar. Cezaevindeki gazetecilerin iddianameleri incelendiğinde anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar ve terör propagandası iddiasının öne çıktığı görülüyor.
Gazeteci Ahmet Altan, Büşra Erdal, Ercan Gün, İbrahim Karakaş, Adnan Bilen.
Gazeteci Yılmaz Kahraman, Alaaddin Akkaşoğlu, Nuh Gönültaş, Kazım Canlan, Serkan Sedat Giray.
Gazeteci Mutlu Çölgeçen, Ali Yüce, Erol Zavar, Dindar Karataş, Muhammet Sait Kuloğlu.
Gazeteci Cemil Uğur, Aytekin Gezici, Ufuk Şanlı, Kamuran Sumbat, Şehriban Abi.
Uluslararası Basın Enstitüsü'nün Aralık 2020'de yayımladığı Uluslararası BasınÖzgürlüğü Misyon Raporu'nda ise Radyo ve Televizyon Üst Kurulu ve Basın İlan Kurumu gibi kamuya bağlı düzenleyici kurumların yetkilerinin bağımsız medyayı cezalandırmak ve yıkıma uğratmak amacıyla kötüye kullanılmasına son verilmesi için çağrıda bulunuluyor. Covid-19 tedbirleri çerçevesinde Mart ile 15 Haziran tarihleri arasında adli tatil ilan edilmesine rağmen sene başından Kasım 2020'ye kadar gazetecilerin sanık olarak bulunduğu en az 130 duruşma gerçekleşti. Birçok gazeteci ölüm tehditleri de dahil olmak üzere online tehdit ve tacizlere maruz kaldığı hükümet yetkililerinin sözlü saldırıları sıklıkla gazetecilere yönelik soruşturma açılmasıyla ve nihayetinde tutuklanmalarıyla noktalandığı belirtiliyor.
Gazeteci Ayşenur Parıldak, Mehmet Baransu, Nedim Türfent, Mustafa Gök, Cihan Acar.
Gazeteci Oğuz Usluer, Ahmet Feyzullah Özyurt, Nuri Yeşil, Abdülkadir Turar, Şeref Yılmaz.
Gazeteci Emre Soncan, İbrahim Halil Öztürkeri, Mehmet Güleç, Burçin Selçuk Dokgöz, Abdullah Özyurt.
Gazeteci Ziya Ataman, Ali Ahmet Böken, Ersin Demirci, Mehmet Kuru, Ahmet Uzan.
Gazetecileri Koruma Komitesi'nin Aralık 2020 verilerine göre Türkiye, bu yıl Çin'den sonra en fazla hapsedilen gazeteci sayısında ikinci sırada. Raporda, Covid-19 nedeniyle mahkemelerin faaliyetlerinin 3 aylığına ertelendiği ve bu durumunda hapiste olanlar için daha uzun süre tutukluluk ve tutuksuz yargılanmayı bekleyenler için ise daha çok kaygı sebebi olduğu ifade ediliyor. Medya kuruluşlarının kapatılmaları, hükümet yanlısı iş insanları tarafından satın alınmaları ve yargı temelli düşmanlık neticesinde ana akım medyası bilfiil yok edilen Türkiye'de daha çok gazetecinin tutuksuz yargılanmasına izin verildiği belirtiliyor.
Gazeteci Hidayet Karaca, Mustafa Ünal, Yakup Şimşek, Zafer Özcan, Harun Çümen.
Gazeteci Beytullah Özdemir, Erkan Akkuş, İsmail Çoban, Hatice Duman, Sertan Önal.
Gazeteci Mahmut Gülecan, Mustafa Gökkılıç, Erdal Şen, Cuma Ulus, Enis Öznük.
Gazeteci Ali Ünal, Fethi Altun, Mutlu Özay, Gültekin Avcı, Murat Dağdeviren.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun 24 Temmuz BasınBayramı için hazırladığı rapora göre 2002-2019 yılları arasında 721 gazeteci tutuklandı ve halen 93 gazeteci cezaevinde bulunuyor. Bu süreçte 10.000'in üzerinde gazeteci işinden olurken 158 basın yayın kuruluşu ve internet sitesi hakkında erişim yasağı, ilan kesme, yayın veya program durdurma cezaları ve para cezaları verildi.
Gazeteci Sedat Laçiner, Hamza Güneriok, Ferhat Çiftçi, Mustafa Erkan Acar, Osman Çalık.
Gazeteci Hasan Taşer, Nazan Sala, Uğur Yılmaz, Vahit Yazgan, Özcan Keser.
Gazeteci Sami Tunca, Murat Çapan, Seyithan Akyüz, Ahmet Metin Sekizkardeş, Seyit Kılıç.
Gazeteci Hasan Hüseyin Öz, Faruk Akkan, Turgut Usul, Özden Kınık, Mithat Algül.
Gazeteci Erdal Süsem, Fahri Öztoprak, Fevzi Yazıcı, Tülay Canbolat, Ömer Oruç.
Uluslararası Af Örgütü, Türkiye'de 15 Temmuz sonrasında 180'den fazla medya kuruluşunun kapatıldığını, çok sayıda medya çalışanının da işsiz kaldığını raporlamıştır.
Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün 2020 DünyaBasınÖzgürlüğü Endeksinde Türkiye, 180 ülke içerisinde 154. sırada yer alıyor. Belarus ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti gibi ülkeler üst sıralarda yer alırken 155. sırada Türkiye'yi Ruanda takip ediyor.